Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle beşamelli karnıyarık tarifi paylaşacağım. Bu tarifin en güzel yanı da patlıcanları fırında közleyerek yapıyorum. Kızartmadığımız için daha hafif oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. İlk olarak bostan patlıcanları ortadan ikiye bölelim. Fırça yardımıyla zeytinyağı sürüp biraz da tuz serpiştirip yüz seksen derece ısıtılmış fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Patlıcanlar közlenirken bir yandan iç harcımızı hazırlayalım. Tavaya biraz sıvı yağ alalım. Daha sonra soğanları ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlar pembeleşince kıymaları da ilave edelim. Bir beş dakika kavurduktan sonra salçasını da ilave edelim. Son olarak domates, biber, tuz ve baharatlarını ilave edip bir beş dakika daha kavurduktan sonra ocaktan alabiliriz. Közlenen patlıcanlarımızı içlerini çatal yardımıyla bu şekilde ezelim. Daha sonra içlerini kıymalı harçla dolduralım. Üzeri için beşamel sosu hazırlayalım. Tereyağını güzelce erittikten sonra unu ilave edip güzelce kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra sütü ilave edelim. Kıvam alana kadar güzelce karıştıralım. Kıvam aldıktan sonra da tuzunu, karabiberini ilave edip ocaktan alabiliriz. Karnıyarıkların üzerini güzelce beşamel sosla kaplayalım. Üzerlerini domates ve biberle süsleyebilirsiniz. Tekrar yüz seksen derece ısıtılmış fırında üzerleri güzelce kızartana kadar pişirelim. Malzeme listesini videonun altına not alıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.